Evet, değerli Akbaş Türk takipçileri, böyle bir duygusal anımız var. Bu minnoş Eskişehir'den yeni sahiplerine Çanakkale'ye doğru yola çıkacak az sonra. Gördüğünüz üzere yirmi beş Ekim'in gecesindeyiz. Bir arkadaşımız arabasıyla alıp bu minnoşu Çanakkale'deki sahiplerine iletecek. Bir duygusal, bir zor an. Ya bunu da yapmak çok zor dedirtiyor. Ben bunu niye yapıyorum dedirtiyor insana. Elimize doğan bu minnoşu annesi, annesinin annesi, anneannesinin annesi elimize doğmuş bu minnoşları bir yerlere gönderiyoruz. Gerçekten son derece üzücü, duygusal anlar yaşatıyor bize. O ailesinden ayrılması, yaşadığı yerden ayrılması, bambaşka bir iklime gidecek. Bakın esniyor. Çok üzücü gerçekten. Ama hayat bundan ibaret. İnsanın çocukları da bir gün yuvadan ayrılıyor. Bıraksak burada da yuvadan ayrılacak. Annesi hayatına devam edecek.